Tamam git al. Ver. Ver, git. Ver. Bak. Geçinin şeyi kaşınınca gelir çobanın değneğine şöyle sürünürmüş. Öyle derler atalarımız.
Boyunca düşündüm seni, dün gece gözüme uyku
Dedim çayım nerede la? Çayımı ne ettiniz?
Saatler boyunca düşündüm seni. Gözlerim yollarda, dilim duada. Tanrı'dan bin defa diledim seni. Tanrı'dan bin defa diledim seni.
Bardak olsaydı çay içerdin çay. Ben de birazdan gideceğim. Aynen he, çay bitti.
Ansızın karşıma çıksan diyordum. İnan ki başka şey istemiyordum. Ansızın karşıma çıksan diyordum. İnan ki başka şey istemiyordum.
Çoban oldum arkadaşlar. Bundan sonra çoban durdum. Davar güdeceğim. Çok çok kaçmayın lan. Nereye gidiyorsunuz?
Görseydin beni, sensiz neredeydim, görseydin beni, görseydin beni, görseydin beni.
Çoban durdum artık davar güdeceğim. Tam emekli işi. Çayımı da böyle içeceğim.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Sürü gidiyor, sürü, sürü. Keçiler. Hadi uyuz ite bak amına. Davar gitti. Bu burada yatıyor amına. Kurt tabi yer amına. Çoban uyuz. İtler uyuz. Kurtlar uyumaz. Köpek uyur, kurtlar uyumaz. Çobanlar uyur, kurtlar uyumaz. Onun için uyanık olacaklar. Hemşerim sürü gitti, sürü sürü. Hop. Şş, küçük küçük. Sürü gitti, sürü. Şunu da götür şunu. Hop. Küçük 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 küçük.
Tut artık ne olur, tut ellerimden.
Şunu da götür şunu şunu.
Sakın
Burada tembel yatıyor bak.
Beni sevginden. Tut artık ne olur, tut ellerimden.
Bak bundan davar itine olmaz bak. Bu boğaz gördü müydü hemen yanaştı benim yanıma, mangalın yanına. Gitti diyorum, sen ne yatıyorsun bu, la bu arkadaş? İsmet gibi bu ya. Ha işte bak. İsmet de böyle yattı yattı gençliğinde, tamam mı? Ondan sonra şimdi kocayınca oraya koşturuyor, buraya koşturuyor. Yazın yediği hırmalar, kışın dırmalar. Bak işte sahibi da bu koyunları kaptırırsa, tamam mı? Sahibi buna yal verir mi? Vermez. Davar gitti lan. Şş, hadi kalk. Kalk hadi kalk. Davar gitti lan. Hadi yürü. Yürü hadi. Yürüsene lan. Hop yürü yürü. Davar gitti davar. Ya arkadaş. Ya ne yapacak amınım? Çobanlar Afgan, Özbek, köpekler Türkçe bilmiyor yani. Davar gitti davar. Afganca mı konuşayım, Özbekçe mi konuşayım? Hop. Yok abi, bunlar Türkiye'de Türk köpekleri Türkçe bilmiyor. Küçük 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 davar gitti davar. Davar gitmiş gitmiş. Vallahi. Ha şunu götür, şu tembeli götür bak. Küçük küçük. Lan davar gitti, siz ne burada geziyorsunuz? Yürü davar davar. Bak arkadaş. Lan İngilizce konuşsam anlarlar mı? Lan bu Afgan çobanlar bunlarla ne konuşuyor arkadaş? Ha. Bakarsın böyle işte. Niye yana gitti davar?
Arkadaşlar, ben burada mangal yapıyordum. Davar geldi, davarlar geldi böyle buradan su içti. Ondan sonra köpekler de böyle mangaldan falan verdim, yedi. Sürü gitti, bak bunlar gitmiyor. Konuşuyorum. Diyorum ki davar gitti diyorum. Yürüyün gidin diyorum. Bak. O gidiyor bak. Türkçe yani anlamıyorlar. Eskiden mesela biz çobanlık yaparken biz git konuştuğumuz zaman anlıyordu, gidiyorlardı. Şimdi Afgan çobanlar, Üzbek çobanlar ne konuşuyorsa bunlarla, tamam mı? Bizi anlamıyorlar. Bizim dilimizden anlamıyorlar. Bak şimdi gidiyor işte. Şimdi gidiyor. Ulan o kadar mangal verdim, ekmek verdim lan, bir teşekkür et lan. Götünü döndün gidiyorsun. Lan arkadaş. Köpek nankör oldu dediler de doğru. Kuçu kuçu. Yok abi, bunlar bizim dilimizden anlamıyorlar.